Olamaz, kapıyı zorluyorlar, kapıyı zorluyorlar. Ne yapacağım ben? Aa, kameraman geldi. Bu da kim? Dövüşüyorlar, ne oluyor? Kapı patladı. Kaç Mero, kaç Mero, kaç. Ula bizim bu arkadaş da neredeyse. Evet arkadaşlar, şu an ne olduğunu bilmiyorsunuz ama biz part ikideyiz. Ne olduğunu şimdi anlatacağım. Ama öncelikle geri sarmamız lazım. Evet kanka ya, böyle vallahi. Aa, lan bu nasıl içeri girdi? Kaç kanka kaç. Kaç kaç. Lan. Evrim geçiyor. Onu orada bırakmam lazımdı. Üzgünüm dostum. Orada kaldın. Lan. Lan. Acaba yetişebilecek mi? Clockman nerede ya? Onu bekliyoruz iki saat. Üstten hazırlıklar getirmeliyim. Her şeyi yapmalıyım. Lan. Oh, bu yatak da rahatmış ya. Şükür kalktın, şükür şükür. Gel gel, tu- tuvaletler basıyor. Lan boynu kısaltmışsın çocuğun. Nereden atlıyorsunuz oğlum? Panter olmuş bunlar. Gelin onu basmaya gidiyoruz. Şu anda içeride. Evet arkadaşlar, emanetleri aldıysanız geliyoruz. E, nerede bu? Saklanmış galiba. Lan senin boyun uzuyor, sana ne oldu? Kanka saat adam bana bir büyü yaptı. Ne alaka oğlum? Neyse gelin, tuvalet, tuvalet nerede oğlum? Tuvalet nerede? Bulun şunu. İşte bu. Bunlarla onun işini bitirebilirim. Kanka gördünüz mü yaratığı? Evet ya, daha yeni buradaydı. Hatta vurmaya çalıştı. Biraz kolum kanadı ama bir şey olmaz. Peki ya o nereye gitti? Kanka şu arka kapıdan çıktı yanlış görmediysem. Şimdi ben senin ne yapacağını bilmiyorum. Gel oğlum buraya. Eh, hani burada biri yok. Nerede oğlum, siz bana yalan mı söylüyorsunuz? Ula sen bana yalan mı söylüyorsun oğlum? Yok kanka, cidden öyle biriydi. Hatta G-Man'di. Nasıl ya, biz onu bayıltmıştık. Bir saniye. E, o nerede şu an? La ben senin beynine tüküreyim. Bilsem söylerim ya. İşte buradayım. Alın size. Aa, orada birini mi gördüm ben? Hayır, bırak beni.
Görev başarılı kameraman. Evet arkadaşlar, part üçün gelmesini istiyorsanız yine bol bol like, bol bol abone olmanızı bekliyorum yani. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.